Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1920 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Tam 105 yıl önce egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dendi. Aynı günde meclis açıldıktan sonra dünyada tek örneği olan Çocuk Bayramı, 23 Nisan Çocuk Bayramı da tüm ulusa armağan edildi. 105 yıldır Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı büyük coşkuyla kutlanıyor. Biz de Adapazarı sokaklarında bu milli egemenlik coşku heyecanını, vatandaşların o heyecanı, röportajları ekranlarınıza gelecek. 23 Nisan'ı soruyorum, neler söyleyeceksiniz?
Çocuk bayramımız, Atatürk'ten çocuklarımıza armağan, bunun kıymetini hepimizin bilmesi lazım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış
Meclisin açılışı, tabii bunu herkes biliyor ama
bir Türk milleti, Türk birey olarak nasıl bir gurur duyuyorsunuz bugün?
tarifi mümkün mü? Gözyaşlarıyla anlatıyoruz. Millet Meclisimiz açıldı, çocuklarımıza bayram verildi. Hanım, bayana, çocuğa bundan başka hangi ülke verdi?
Çocuklara, gençlere bayram armağan etmiş Mustafa Kemal Atatürk.
Haklı kim? Kim? Hangi ülkede var? Hangi devlette var? Atatürk, Atatürk, Atatürk.
Buradan Atatürk'e ne söylemek ister?
Atatürk demek, özgürlük demek, cumhuriyet demek, vatan demek. Daha ne denmez?
Türkiye demek, bayrak demek.
Her şey millet, bayrak, milletimiz, ulusal bayrağımız var. Kimin sayesinde? Atatürk'ümün sayesinde.
Egemenlik.
Türk milletinin.
Egemenlik kayıtsız şartsız Türk milletinin.
Şartsız Türk milletinin. Yani bu vatan iyisinin de kötüsünün de herkesin vatanı ya. Görmüyor mu ne hallere kaldık?
Her partinin de bayramı.
Desem de beni içeri atacaklar ya.
Yok, her partinin de bayramı.
Atmazlar be abla.
Ablacığım her partinin, doğulunun batılısını, gelmiş geçmiş bütün partinin vatanı bu ya.
Abla zaten üç kelime anlatıyor her şeyi ya. Üç kelime. Vatan, millet, bu kadar ya.
Vatan, millet,
Başka bir şey yok. Ama egemenlik bitti. Ülkede herkes bir şeye inanmış.
egemenlik bizim kayıtsız şarkı Türk milletinindir.
Egemenlik kayıtsız şartsız Türk milletinindir.
İşte bu kadar. Ya zaten açıklıyor zaten. Bunu
Ya
Ya
üç kelime söylüyor.
kayıtsız şartsız ya.
siyasi bir cevabı yok.
Yok tamam.
Egemenlik coşkusunu konuşmamız lazım.
Çocuk okullara gidin, okullara
Ben onun için söylüyorum. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz abi.
gidin coşkular.
Kolay gelsin.
Evet.
Yani 23 Nisan cidden bence bizim çocuklar için önemsendiğimizi gösteren büyük bir gün. Yani sadece Türkiye'de de yani bütün dünyada.
Milli bir bayramımız.
Yani o yüzden çok güzel hissettiriyor yani.
Senin duygularını alalım.
Benim pek yani
Nasıl bir bayram geçirmeyi, yani 23 Nisan geçirmeyi diliyorsunuz?
ya okulda etkinlikler oluyor genelde ama ben arkadaşım için gideceğim. Normalde katıldığım bir şey ama normalde çok hasta olduğum için gelmeyecektim ama arkadaşım için hani izlemek için geleceğim.
Sıkıntı yok.
Bizim için coşkulu bir hani bayram çünkü bizim nasıl diyeyim Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı bir bayram olduğu için ben açıkçası hani çok coşkuyla kutlanması gerektiğini düşünüyorum ki hani biz de öyle kutlamayı planlıyoruz.
Bu derle 23 Nisan'la ilgili neler öğreniyorsunuz? Onlardan biraz bahseder misin?
Genel olarak hikayeler okuyoruz. Yani onun dışında savaşlarla ilgili hani evet tarihlerle ilgili metinler çıkıyor ve hani 23 Nisan'ın nasıl olduğunu falan anlatıyorlar.
Tarihimizi okuyoruz.
Yani genel olarak ya da şiir falan hani oluyor kitaplarda. Onlarla ilgili etkinlik falan yapıyoruz.
Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk hem çocukları çok severmiş, gençleri çok severmiş. Hem çocuklar için bayram var, gençler için bayram var. Atatürk'ümüze buradan ne söylemek isterdiniz?
Cidden çok teşekkür ediyoruz. Ve Sakarya'da şuna cidden çok sinir oluyorum. Bunun gibi bazı büyükler kendi kafalarınca Atatürk'ü kötülüyorlar ve bunu çocuklarının gözünü boyuyorlar, böyle düşünüyorlar. O cidden çok üzücü bir şey yani. Ne buluyorlar ki yani?
Atatürk bizim rol modelimiz. Bıraksın başkaları ne söylerse söylesinler.
Evet. Değil mi öyle?
Evet.
Bence de.
Çocuklar teşekkür ederim. Var mı ilave etmek istediğiniz bir şey?
Rica ederiz. Hayır, teşekkürler, teşekkürler.
Yok, teşekkür ederiz.
Ya bizim bayramımız olduğu için mutlu ve heyecanlı hissediyoruz. Gösteri falan yapacağız böyle. Onu ezberlemeye çalışıyorum ben. <laughs> Yani öyle.
Ne ezberliyorsun?
Ya şiir falan ezberliyorum.
Şiirler.
Oku bakayım.
Ya okumayayım.
Öyle mi? Hazır değil misin?
<laughs> Değilim daha.
Sen neler diyeceksin?
Ben neler diyeyim? Güzel yani abi, güzel hissediyorum. İyi yani çocuk bayramı.
Bu çocuk bayramını kim armağan etmiş size?
Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk.
Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bugün yaşasaydı ne der?
Nur içinde yatsın ya, bir şey demiyorum.
Saygı ve minnetle anıyoruz.
Evet.
Yani 23 Nisan çocukluğumdan beri çok severim ben. Ve bence Atatürk'ün de çocuklara böyle bayram hediye etmesi çok manidar.
Dünyada tek örnek.
Tek örneği evet. Diğer her şey gibi, çoğu şey gibi tek örneğini yine Atatürk yapmış. Ben mutluyum. 23 Nisan'ın da çocukları daha çok eğlendirdiğini düşünüyorum, birleştirdiğini düşünüyorum. O konuda sevinçliyim.
Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e minnettarız.
Evet, tabii ki de her şey için.
1920 yani 105 yıl önce de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştı.
Evet. Ya bence çok, yani dediğiniz gibi de tek örneği yani. Ve
Onurlu bir Türk milletiyiz.
onurluyuz evet, tabii ki de atamızın izinden gidiyoruz elbette. Bu konuda da çok mutluyum. Böyle bir bilince sahip olduğum için.
Daha ne diyebilirim bilmiyorum.
Siz de devam edin. Siz neler?
Yani 23 Nisan atamızın bize bıraktığı ve çocuklara bıraktığı en önemli şey olduğunu düşünüyorum. Dünyada dediğiniz gibi tek örneği. Yine atamın yaptığı en büyük icraatlardan bir tanesi de bize bıraktığı, çocuklara bıraktığı bu bayram. Düşüncelerim bu şekilde.
Hem çocuklar hem de gençleri Atatürk çok seviyormuş.
Aynen, gençlere de 19 Mayıs spor bayramını bıraktı. Bize ne kadar, ve Türk milletine ne kadar değerli verdiğini burada görüyoruz aslında atamızın. Diyeceklerim bunlar.
Atamıza ve yüce Türk milletimize layık olmaya devam edeceğiz. Çok çalışacağız.
Tek gerçek Atatürk.
Aynen öyle.
Beraber söyleyelim.
<laughs> Atatürk'ün tek gerçek Atatürk.
Tüm zorluklara rağmen atamızın bize bıraktığı ülkeyi feda etmeyeceğiz kimseye.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin
Ve bunun için savaşmaya sonuna kadar devam edeceğiz. Hepinize 23 Nisan kutlu olsun.
durmadan çalışacağız gençler olarak.
Durmadan çalışacağız, evet.
Yaşıyor. Anlat.
Abi vallahi 23 Nisan çok iyi bir duygu abi. Çocuklar çok eğleniyor. Biz de prova yapacağız okulda.
Hangi okuldasın, neler yapıyorsunuz?
Ben Sabiha Hanım Ortaokulu'ndanım. Böyle düğün neydi? Damat alayı oynayacağız abi. Çok güzel bir duygu abi.
Dünya Çocuk Bayramı'nı size kime armağan etmiş? Biraz da onlardan bahset. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk 23 Nisan Çocuk Bayramı'nı armağan etmiş sizlere.
He. Evet. Çok güzel, çok çok güzel bir duygu abi.
Atatürk'ümüze neler söylemek isterdim buradan bir çocuk olarak 23 Nisan Bayramı hediye ettiği için?
Abi vallahi teşekkür ederiz ondan. Çok güzel bir duygu. Böyle ne bileyim. Çok güzel abi. Böyle abi Atatürk'ün böyle yaptığı şeylerin aynısını inşallah biz de yapabiliriz. Yani büyüyünce.
Yani tek demek istediğim, Türkiye'ye bir tane lider gelmiş, o da Atatürk. Kimseye nasip olmadı.
Sabitlemişsin değil mi?
Onun gibi bir lider de Türkiye'ye kolay kolay gelmez. Onun bakışı.
Saygı ve minnetle de anıyoruz.
Evet. Eskisi gibi de 23 Nisan'ın bizim zamanımızda yürüyüş yapıyorduk. Üniformayla geziyorduk, sokaklarda yürüyorduk. Öyle bir kutlama olduğunu düşünmüyorum zaten. Eski heyecan yok kutlamalarda. Anma yok, ne bileyim eğlence yok. Biz şiir okurduk. Bandoyla yürüyüş yapardık. Halk bizi mesela bayraklarla karşılardı.
Coşku tamamen sokaklara yayılırdı, milli egemenlik coşkusu.
Yok. Evet. Şimdi öyle bir şey yok. Gidiyorum. İçeri giremiyoruz bir kere okulda. Sadece böyle şişelerle değişik oyunlar yapıyorlar. Eskisi gibi anma yok.
Meydanlarda, alanlarda olsun, okullarda değil, her yerde olsun istiyorsunuz.
Yani evet, her yerde olsun istiyoruz. Eskiden biz sabahleyin 9'da başlardık, yürürdük böyle mahalleyi. Jandarmalar böyle içeride yolları kapatırdı, gelirdik bir ondan sonra şiir okurduk, gösteri yapardık. Yani duygusal oluyordu, daha iyi oluyordu.
Göğsümüz kabarırdı yani.
Evet, yürürken bile mesela herkes bize ütülü gidiyorduk, dik durmaya çalışıyorduk. Bir de prova yapıyorduk, yürüyüş provası. Elimizde Atatürk'ün bayrağı, Şeyler işte Türk bayrakları önde taşıyorlardı.
O günleri özlüyoruz.
Yani o günleri çok özlüyoruz ama kimsenin de bu şeyleri düşündüğünü de zannetmiyorum yeni gençliğin. Yani o şeyde.
Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ne söylemek isterdiniz mesela?
Söylemek isterdim. Keşke şey olsa da yönetmesini isterdim. Genç ölmeseydi de biraz bizi daha ileri taşısaydı kuşakları da. Yani dünyada mesela çağdaş ülkelere de biz de erişebilseydik. Onu çok isterdim ama öyle bir <laughs> şey de yok işte. Ha ben çok okuyorum, Nutuk'u okuyorum, evde kitapları okuyorum. Haberlerde hep yani şey olsa, bayrağı olsa bayrağı eve asacağım yani bulamadım.
Ölüm bir gerçek, herkes vakti geldiği zaman hayata veda ediyor.
Yani işte herkesin çok onun inkılaplarına sarılması lazım, ona dönüyoruz şu anda.
Çok biraz böyle hüzünlü gördüm bunları da anlatırken siz.
Evet. Yani işte insanın tutamıyor kendini. Yani Anıtkabir'e gitsem mesela çok ağlardım ben.
Gittiniz mi Anıtkabir'e?
Gitmeye fırsatım olmadı ama gitmeyi çok isterim.
Gitmek biri götürse.
Yani ileride şey, teyzemler orada mesela taşındı, kızı okuyor. Benim şu anda gitmeye aklım yok. Gidersem ilk ziyaret edeceğim şey orası. Yani gideceğim Atatürk'ün orayı çok isterdim geziyle gitmeyi ama nasip olmadı. İlk gideceğim yer orası.
Şöyle egemenlik kayıtsız şartsız milletin deyince sen nasıl bir duygu yükleniyorsun?
Yani savaşlar geliyor benim aklıma. Onca insanlar bir kuru üzüm bir çorba ile mesela tok, aç tok savaşlarda bu ülkeyi yönetenler geliyor aklıma. Kurmaları kolay olmadı. Kurmak Türkiye mesela kanla kurulmuş bir ülke. Onlara baktıkça biz mesela yemeği beğenmiyoruz şu anda. Hep değişik yemek istiyoruz ama.
Egemen deyince her yere egemeniz. Kabımıza sığmayan bir Türk milletiz.
Evet, evet, evet. De işte bunlara sarılmak lazım. Çok şey kitap okumak lazım. Kendimizi geliştirmek lazım.
Yaşasın Mustafa Kemal.
Ya evet.
Yani gerçekten çocuklara bir bayram verilmesi çok mutlu edici bir şey. Yani eskiden çocuklara da önem verilmiyormuş ve atamızın bize de bir bayram vermesi gerçekten çok hoş. 23 Nisan gerçekten kutlanmalı yani öyle düşünüyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş yıl dönümü tam 105 yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış ve faaliyetlerine başlamış. Türkiye'yi yönetmeye başlamış.
Evet,
Nasıl bir duygu yaşıyorsun? Şimdi 23 Nisan'ı kutlayacağız bir genç olarak hem Türkiye'mizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk hem çocukları çok seviyor hem gençleri çok seviyor. Gençlere emanet ediyor bu ülkeyi. Sen neler diyeceksin bir Atatürk gençliği, Atatürk çocuğu olarak?
yani çok gurur duyuyorum, evet, mutlu oluyorum.
Bir gurur duyuyorsun.
Bizim de bir bayramımız olduğu için ve gerçekten başka bir ülkede olmayan bir şeyin bizim ülkemizde olması ve sadece bizim de ülkemize has değil, başka ülkelerdeki çocuklara da bu bayramın hediye edilmesi bence çok güzel bir şey.
Türkiye Cumhuriyetimizle gurur duyuyoruz. Dünyada bütün çocukların bayramı.
Dünyada bütün çocukların bayramı.
Peki ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e buradan ne söylemek isterdin mesela?
Yani onu görmeyi çok isterdim, teşekkür etmeyi çok isterdim.
Onun fikirlerini sana ışık rehber olsun.
Evet. Evet.
İnsan.
Aynen öyle. Yani çocuklarımız için gayet iyi bir şey yani. Hani o gün en fazla eğlenebiliyorlar, gülebiliyorlar. Yani nasıl diyeyim, daha fazla bir şey diyemiyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı yıl dönümünde, yani 105 yıl önce. Egemenlik coşkusunu yaşayın.
Aynen abi.
Siz coşku.
Ki eskisi gibi değil ama gene de güzel yani. Eskiden daha neşeliydi, evet, daha iyiydi, daha iyi çocuklar kutluyordu.
Eskiden mi daha iyi?
23 Nisan ne olduğunu anlıyorlardı en azından. Şimdi hiç kimse anlamıyor 23 Nisan'ı. Var mı? Var. Şimdi gençlik çok
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demiş Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu.
doğru demiş, doğru demiş. Evet, milletindir, bizimdir.
Doğru demiş. Aynen.
O coşkuyu hala yaşıyor muyuz?
Evet, ben seviyorum 23 Nisan'ı. Hele hele de yurt dışından geliyordu. Ay, bir sürü şeyler burada şey, ay, çok güzeldi.
Dünya çocukları geliyor. Değil mi geliyorlar?
Hala da seviyoruz yani.
Ama diyorsun eski 23 Nisanlar.
Eski heyecan yok. Eskisi gibi değil. Eski oyunlarımız yok. Şimdi yalandan iki tane oyun ediyorlar, bitti diyorlar.
Bir de okullarda kutlama yapılıyor şimdi.
Eskiden çok güzel.
Önceden stadyumlarda kutlama olurdu.
Yani şimdi eskisi kadar yok yani öyle kutlamalarımız.
Atatürk hem çocukları çok seviyormuş. Çocuklar için bayram hem de gençler için bayram, böyle yani gurur duyacağımız bir şey yani.
Evet. Yani sonuçta evet yani
Yok yok, şimdi hep öldürdüler onları. Hiç Atatürk'ün yaptığı hiçbir şey yaşatmamaya çalışıyorlar.
Peki Atatürk'e yani ne söylemek isterdiniz?
Keşke sağ olsaydı, bugünleri görseydi.
kurtardığı vatanı görseydi.
Görseydi.
Neyi
Millet.
Ama o zaman farklı bir Türkiye olurdu Atatürk yaşasaydı hani.
kurtar?
Yok yok yok. O yaşasaydı da yani bu milletin bizi nereye sürüklediğini görseydi. Yani tekrar ölürdü. Canlı ölürdü bu sefer.
İnşallah nice yılları olur diyeceğim. Yani çok önemli bir olay. Dünyada olmayan bir şey.
Tüm dünya çocuklarına.
Atatürk'ümüz bunu düşünmüş. Zaten çok saygı duyduğumuz, sevdiğimiz biri olarak ebediyen gönlümüzde yaşatacağız Atatürk'ü. Ne diyeyim? <laughs> Çocukların günü kutlu olsun.
Devam edebiliyoruz.
Atamıza gurur duyuyoruz, mutluyuz abi. 23 Nisan'ı seviyoruz. Öyle gurur duyuyoruz atamızla.
Nasıl kutluyorsunuz 23 Nisan'da, neler oluyor?
Nasıl kutluyoruz? Ailemizle kutluyoruz abi. Çocukları mutlu etmeye çalışıyoruz. Onların bayramı sonuçta. Okullarda tatil veriliyor zaten. Çok bir kutlama olmuyor yani genel olarak.
Törenler oluyor genelde.
Aynen tören yapılıyor.
Törenlere katılıyoruz.
Neler diyeceksiniz?
Biz çok mutluyuz. Atamız iyi ki Cumhuriyeti ilan etmiş. Yani kendisiyle de gurur duyuyoruz. Teşekkür ederim tekrardan.
Meclisin açıldığı bir tarih 1920.
Evet.
Nasıl bir gurur duyuyorum? Çocuklar için güzel bir şey.
Dünyada tek bayram.
Hani dünyada tek bir bayram. Hani sadece Türkiye'de olması ayrıcalık oluyor. Daha da güzel oluyor.
Yani Atatürk'ün bize bıraktığı güzel bir bayram. 23 Nisan.
Hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı yıl.
Aynen. Evet. Öyle. Mutluyum böyle bir bayramın olmasından.
Atatürk siz gençlere emanet etmiş Türkiye Cumhuriyeti'ni.
Hı hı.
Sen neler diyeceksin bir Atatürk çocuğu olarak, genci olarak?
Neler diyeceğim? Ben öncelikle özür diliyorum Atatürk. Yani şu anda mesela karşımda bir Atatürk olsaydı, tekrar gelseydi onu şöyle şöyle söylerdim. Özür dilerdim. Çünkü şu anki düzen çok kötü. Şu anki sistem çok kötü. Atatürk'ün laik kurallarına, milliyetçiliğin, devletçiliğin hiç uymuyor bana göre. Özür dilerdim yani. Başka bir şey söylemezdim. Çünkü onun dediklerine göre şu anda yaşamıyoruz.
Ama biz gençler hiç durmadan çalışmaya, Türkiye Cumhuriyeti'ni daha yüceltmeye devam edeceğiz. Sen?
Tabii ki de öyle yapacağız ama biz çalıştıkça baştaki hükümet, şu anki devlet köstek olursa elimizden geleni yapsak da bir şey olmaz.
Demokrasi var, sandık var, artık ona bakacağız.
Yani evet, sandık da çok yani bilmiyorum.
Var mı buradan bir mesajın?
Sıkıntı. Bir mesajım yok.
Kayıtsız şartsız milletindir egemenlik söyleyeceksiniz.
Milletindir. Evet.
Çok güzel. Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet olduktan sonra Atatürk'ün başlangıcıyla çok ilerledi. İnşallah Allah ülkemize zeval vermesin. Söyleyeceklerim bu kadar.
Egemenlik kayıtsız şartsız Türk milletindir.
Milletindir, milletindir.
Neler söyleyeceksin?
Valla ne söyleyeyim, bize çocuk değiliz artık. Çocukluğu geçtik. Çocuklar konuşsun.
Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış yıl dönümü Mustafa Kemal Atatürk'ü unutmamız mümkün mü?
Valla Atatürkçüyüm de şu AK Parti kafamı çalkalandırıyor.
Neler söyleyeyim? Eskiden 23 Nisanlar çok güzel kutlanırdı.
Meydanlarda
Meydanlarda harika, yani çocuklarımız olsun biz bile çocuk gibi sevinirdik 23 Nisanlarda. Şimdi öyle bir şeyi göremiyoruz. Neden böyle oldu? Gerçekten üzülüyoruz. 23 Nisan,
Dünya Çocukların Bayramı.
evet, Dünya Çocuk Bayramı, şunu demek istiyorum. Çok şeyler söylemek istiyorum da söylemek istemiyorum. Hani bazıları diyor ki fazla konuşma, Silivri çok soğuk diyorlar ya. Aslında konuşacak olduğumuz çok şeyler var. Eskiden çok güzeldi.
Günümüzde kalalım.
Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında yıl dönümü, yani 1920, yani bundan 105 yıl önce.
Evet. Evet.
Egemenlik coşkusunu artık iyiden iyiye hep yaşıyoruz da yaşamaya da devam edeceğiz.
Evet. Ama eskiden daha coşkulu yaşadık. Eskiden daha güzeldi. Selamünaleyküm.
Bırakmayacağız o coşkumuzu, devam edeceğiz.
İnşallah. İnşallah. Bak biz eskiden ciddi söylüyorum, çocuklardan çok biz sevindik. Yani çocuk bayramı ama biz de onlara katılıyorduk. Eğleniyorduk. Yani çok güzeldi eskiden 23 Nisan bayramı.